Dans pistinden ekranlara, Türkiye'den dünyaya uzanan bir başarı hikayesi. Güzelliği, enerjisi ve yeteneğiyle milyonların kalbine taht kuran bir isim. İşte o Demet Özdemir'in çocukluk hayalleri bugünkü yıldız kariyere uzanan gerçek hikayesi. Demet Özdemir 26 Şubat 1992'de Kocaeli'nin İzmit ilçesinde dünyaya geldi. Aslen Bulgaristan göçmenli bir ailenin kızıydı. Üç kardeş, en küçüğü olan Demet, ablası Derya ve ağabey Volkan ile birlikte büyüdü. Çocukluk yıllarından ailesinin ekonomik koşulları orta halliydi ama evdeki sevgi ve destek onun hayallerinin şekillendiren en büyük güç oldu. Küçük yaşlarda anne ve babasının ayrılması Demet'in hayatının erken yaşta olgunlaştırdı. Annesiyle birlikte İstanbul'a taşındılar. Yeni şehir onun için en büyük bir meydan okuma hem de yepyeni fırsatlar anlamına geliyordu. Dansla başlayan tutku. Demet'in sahneye taşınması çocuklukla değil dansla olduğu çocukluktan beri ritme karşı özel bir ilgisi vardı. Lisede dans kurslarına katıldı, çeşitli gösterilere sahne aldı. Onu profesyonel dans dünyasına taşıdı. Genç yaşta Efes Kızlar Dans Grubu'na katıldı. Bu sayede büyük organizasyonlarda, spor müsabakalarında ve sahne şovlarında yer aldı. Sahne ışıkları altında özgüveni arttı, disiplinli çalışmayı öğrendi. Dans onun için sadece bir hobi değil, hayatının dönüm noktasıydı. Dans yeteneği sayesinde reklam dünyası kapıları da açıldı. Demet çeşitli markaların reklam filmlerinde yer almaya başladı. En dikkat çekici çıkışlarından biri Pegasus Hava Yolları reklamında oldu. Bu reklam geniş kitlelerce izlendi ve Demet'in yüzü tanındı. Bir başka önemli adım ise müzik dünyasından geldi. Bengü'nün Hodri Meydan klibinde oynadı. Bu klipte enerjik dansı ve kamera karşısındaki doğallığının onun ekranda ne kadar rahat olduğunu gösterdi. Müzik videosu sayesinde hem dans hem de oyunculuk potansiyelinin daha çok geniş kitlelere ulaştı. 2013 yılında Demet Özdemir Sana Bir Sır Vereceğim dizisiyle Aylin karakterini canlandırarak ilk kez bir profesyonel oyunculuk deneyimi başladı. Dizideki başarılı performansı onun izleyicinin dikkatini çeken genç oyuncular arasına soktu. Ardından Kurt Seyit ve Şuara dizisiyle Alya karakteriyle drama alanında kendini gösterdi. Bu rol onun duygusal sahnelerde de güçlü olabileceğini kanıtladı. 2015'te başrolü Yusuf Çim ile paylaştığı Çilek Kokusu dizisiyle romantik komedideki başarısını pekiştirdi. 2016-2017 yıllar arasında ise No 309 dizisiyle Lale karakteriyle Ekranlarda uzun bir süre yer aldı. Bu dizi onun popülerliğini iyice arttırdı. Demet'in kariyerindeki en büyük sıçrama 2018'de başladı. Erkenci Kuş dizisi oldu. Can Yaman ile başrolü paylaştığı romantik komedi Türkiye'de olduğu kadar yurt dışında da büyük bir hayran kitlesi oluşturdu. İtalya, İspanya, Latin Amerika ve Orta Doğu'da yayınlanan bu dizi Demet uluslararası bir yıldız haline getirdi. Bu proje birçok ödül kazandı. En iyi kadın oyuncu kategorisinde defalarca birincilik aldı. Dizinin ardından İtalya'da çeşitli televizyon programında ve festivallere davet edildi. Arkadaşlar, Demet Özdemir'in serüveni burada bitmiştir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler dileriz. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın, dostça kalın.